Keloğlan masalları. Keloğlan ile Kırk Haramiler. Bir varmış, bir yokmuş. İnsanoğlunun başından geçenler dağdan, taştan, dereden, tepeden daha çokmuş. Unutulmuş zamanların birinde bir Keloğlan varmış. Yoksul mu yoksul? Altın inci arada bul. Altından inciden geçtik. Keloğlan giyecek giysi bile bulamazmış sırtına. Çuldan bir abayı sarınır, bir oğlak postekisini de geçirirmiş kel başına. Ama Keloğlan'ın zorlu bir tekesi varmış. Kıvrım kıvrım, çengel çengel boynuzlu. Bazen yaramaz, bazen uslu. Uslu anlarında tekecik Keloğlan'ın peşinden hiç ayrılmazmış. Ama yaramazlığı tutunca tutabilene aşk olsun. Sıçrar aşarmış avlu duvarını, talan edermiş komşusunun bahçesini bağını. Daha da olmazsa tutarmış dağın yolunu. Orada dağ keçileriyle oynaşır, sırnaşır, hatırlamazmış bir ev tekesi olduğunu. Anası Keloğlan'a, "Keloğlum, kabak kafalı keleş oğlum" demiş. "Teke bizim ne işimize yarar? İkide bir başını alıp dağa kaçar. Şunu sat da yerine bir keçi al. Hiç olmazsa akça sütünü sağar, kuru ekmeğimize katık yaparız dermiş. Dermiş fakat sözünü dinleyen kim? Keloğlan sabahleyin erken kalkar, düşermiş yayla yoluna. Çengel boynuzlu tekesi önünde, otlu sulu derelerde tekesini otlatır. Akşam eve dönünce de anasına kırda yaptığı maskaralıkları anlatırmış. Bir gün gene yaylada tekeyi salmış çayıra. Kendisi de Mevlam kayıra diye bir ağacın gölgesine sırt üstü uzanmış. Tam uykusunun ortasında iken at kişnemeleri, katır seslerine uyanmış. Bakmış bir sürü haydut bir yandan çadır kuruyorlar, bir yandan da bir sürü atı katırı otlatıyorlar. Keloğlan kel başını kaşımış. Bu kuş uçmaz, kervan geçmez yaylada hiç böyle şeyler olmazdı. Bunlar da neyin nesi, kimin fesi diye düşünüp dururken pala bıyıklı, belleri hançerli iki adamın tekesini yakaladığını görmez mi? Kan beynine sıçramış, koşmuş. Tekesini ince sakalından yakalamış. "Bu teke benim. Amcalar, onu nereye götürüyorsunuz?" Demesine demiş ama adamlardan sözlü bir karşılık beklerken temiz bir sopa yemiş. Meğer bunlar yörenin kırk haramiler dedikleri kırk kardeşlermiş. Zavallı Keloğlan'ın gözleri önünde sevgili tekesini kesmişler, derisini yüzmüşler, şişe geçirmişler, nar gibi kızartmışlar. Sonra da başına çöküp afiyetle yemişler. Yutkunan Keloğlan'a bir lokma bile vermemişler.
Keloğlan akşamüstü kös kös dönmüş evine, yüzünden düşen bin parça. Anası, bire oğlum, denizde gemilerin mi battı, bu ne hal? Bir tatlı dilinle bir güleç yüzün vardı. Anlattıklarını dinler, yüzüne baktıkça içim açılırdı. Şimdi dut yemiş bülbüle dönmüşsün demiş. Keloğlan evin bir kenarına pusmuş. Hep susmuş. Bir kerecik olsun konuşmamış. Gülümsememiş. Geceyi yatmadan önce susarak geçirmiş. Sabah olunca Keloğlan anasına, "Ana, sandıkta bir entari ile bir önlük var mı?" demiş. Var demiş anası da. Dilinin çözülmesine sevinmiş ama entari ile önlüğü ne yapacaksın? Yoksa benden habersiz nişanlandın mı? Keloğlan hiçbir karşılık vermemiş anasına. Verdiği kırmızı entariyi giymiş, mor önlüğü de önüne bağlamış. Olmuş bir kel kız. Düşmüş yayla yoluna, yürümüş salına salına, sözde madımak toplamaya. Türküler söyleyip hoplaya hoplaya ulaşmış. Bakmış ki kırk haramiler gene orada yiyip içiyorlar. Haramilerin başı kel kızı görünce adamlarına onu buraya getirin diye buyurmuş. Tutup getirmişler. Şöyle bir bakmışlar yüzüne. Baş harami, kel olmasaymışsın güzel kızmışsın demiş. Sonra önüne bir yığın sülün koymuş. Al şu sülünleri anana götür. Bunları kızarsın, yanına da bir sini dolusu yağlı pilav yapsın. Yarın gelirken al getir. Sülünlerin bir lokma eti bile kaybolmayacak. Sonra hesabını senden sorarım. Keloğlan ayakları bağlı sülünleri sarmış sırtına. Düşmüş köyün yoluna. Derelerden, tepelerden geçerken soğuk su, sular içerek eve gelmiş. Ana demiş, al sana bir sürü sülün. Nereden aldığımı hiç sorma. Nar gibi kızart, yiyelim. Felekten bir gün çalalım, keyfimize bakalım. Sülünleri temizlemiş anası. Kızartmış nar gibi afiyetle yiyip bitirmişler. Ertesi sabah Keloğlan mor bir entari giymiş. Önüne de al bir molluk önlük bağlamış. Kel başına geçirdiği postekiyi de çıkarıp atmış. Yerine beyaz, kenarı dal dal oyalı bir yemeni bağlamış. Düşmüş yola. Sözde madımak toplaya toplaya türküler söyleyerek hoplaya hoplaya yaylaya ulaşmış. Haramiler başlarını kaldırıp bakmışlar. Mon, e, mor entarili, ak yazmalı bir dünya güzeli. Hemen koşuşmuş, mor entarili kızın başına üşüşmüşler. Neredeyse önce sen gördün, ben gördüm diye birbirlerine hançer çekeceklermiş. Fakat en büyükleri kızarak onları susturmuş. İşte dünya güzeli bir kız kendi isteğiyle ayağımıza geldi. En küçük kardeşimizden Dışında hepimiz evli olduğumuza göre bu onun kısmetidir demiş. Çadırları sökmüşler. Atlara, katırlara binip düşmüşler yola. Takılmadan sağa sola az gitmişler, uz gitmişler. Keklik sürün avlayarak, kaçan ceylanlara ok atarak iki gün iki gece yol gitmişler. Varmışlar büyük bir şehire. Girmişler büyük bir konağa. Konağın kırk kapısı, kırk odası, kırk penceresi varmış. Kırk haramiler yaptıkları soygunlardan sonra burada yaşarlarmış. Şehirde kimse onların kırk haramiler olduğunu bilmezmiş. Kimse onların şehirde ne bir fenalığını görmüş ne de hallerinden bir kötülük sezmiş. Neyse, harami kardeşlerin konağa girdikten sonra ilk işleri bir imam çağırmak olmuş. İmam mor entarili kızla en küçük haraminin nikahını kıymış. Nikah töreni sona erince baş harami ikisinin elinden tutmuş, onları kırkıncı odaya koymuş. Sonra herkes kendi odasına çekilip uyumaya başlamışlar. Mor entareli kız, yani bizim Keloğlan, sesini inceltip tatlandırmış, sözlerini kan- kanatlandırmış. Kocacığım, biz yatmadan önce ayran içeriz demiş. Doğrusu çok güzel bir adetiniz varmış demiş. Çok iyi olur. Önce ayranları içelim, sonra yatarız demiş. O kadar çok ayran içmişler ki damat ayranın etkisiyle uyuyakalmış. En küçük haraminin iyice uyuduğunu anlayan Keloğlan yerinden kalkmış. Eline bir ustura almış. Haraminin ince uzun bıyıklarını, saçını, sakalını, kaşlarını, kirpiklerini bir güzel tıraş etmiş. Odanın içinde sandıklarda, raflarda bulduğu yükte hafif, pahada ağır şeyleri bir bir çıkarmış, doldurmuş. Çıkıp hızla odadan kaçmış. Sabah olmuş. Aynı anda uyanmış haramiler. Kırk odanın kapısı aynı anda açılmış. Aynı anda geniş kahvaltı sofrasının başında toplanmışlar. Baş harami saymaya başlamış onlara. Bir, bu baştan saymış. Otuz dokuz kişi. Bir öbür baştan saymış. Yine otuz dokuz kişi. Bir eksiğimiz var demiş. O sersem kimse gidip uyandırın. Ağam, unuttun mu? En küçük kardeşimizi akşam ev verdik ya. O yüzden gecikti herhalde. Biraz sonra gelir. Evlendi diye hanım evladı gibi yatması gerekmez. Bu sabah erkenden işe çıkacağımızı bilmiyor mu? Kardeşleri pek keyifle dokunmak istememişler fakat ağabeylerinden çekindikleri için varıp kapıyı tıklatmışlar. Ses seda yok. Bir daha bir daha kapıyı açıp içeri dalmışlar. Bir de ne görsünler? Kardeşleri yerde yatıyor. Gelinden eser yok. Acaba öldü mü? Bakmışlar nefes alıyor. Onu orada bırakıp bir hekim aramaya çıkmışlar. Sağa bakmışlar, sola bakmışlar. Tam konağın önünde tesadüfen aksakallı, başı sivri külahlı bir hekim geçiyormuş.
Seni bize Allah gönderdi diye onu alıp içeri götürmüşler. Hekim baygın haramiyi iyice muayene etmiş. Bunu kan tutmuş demiş. Belli ki çok kimsenin kanını akıtmış. Hamama kaldırmalı hemen. Oranın sıcağında kanı gevşer. Yeniden canlanır demiş. Haramiler derhal kardeşlerini hamama götürmüşler. Hekim, siz dışarıda bekleyin demiş. Haraminin göbek taşını uzatmış. Bakmış harami kıpırdıyor. Uyandı uyanacak. Hemen hamam taşını kafasına indirivermiş. Bayıltmış onu. Dışarı çıkmış. Orada bekleyen haydutlara, kardeşiniz iyi, uyandı uyanacak. Birazdan kendine gelir. Gidip başını bekleyin demiş. Haramiler soyunup girmişler hamama. Dizilip beklemeye başlamışlar. Kardeşlerinin başında. Onlar hamam bekçiliği yapa dursun. Bizim hekim meğer Keloğlan'ın ta kendisiymiş. Kılık değiştirip hekim kılığına bürünmüş. Keloğlan haramilerin giysilerini toplamış. Hamamın önünde bekleyen atlardan birine yüklemiş. Kendisi de bir başka ata binmiş. Geriye kalan otuz sekiz alt atı da önüne katmış, sürmüş gitmiş. Dağ taş, dere tepe aşmış, köyüne ulaşmış. Haramiler küçük kardeşleri ayılınca hamamdan çıkmayı yeltenmişler ama elbiselerin yerinde yeller esiyor. Hamamın kapısında başlarını uzatıp bakmışlar. Ne görsünler, atları da kayıplara karışmış. Atsız, giysisiz kalan haydutlar çıplak olarak evlerine dönmek zorunda kalmışlar. Mahalle halkına rezil olmuşlar. Utançlarından o şehirden başka şehire göç etmişler. Günlerce, aylarca, yıllarca aksakallı bir hekim aramışlar fakat bulamamışlar. Çok zengin oldukları halde gene de mutlu olamamışlar. Bir yoksul Keloğlan onları rezil etmiş.